Teknolog'dan herkese merhaba, ben Ahmet. Bugün sizlere Google Play Store'un internet sitesi üzerinden cihazımıza, yani tabletimize veya telefonumuza nasıl uygulama yükleteceğimizi anlatacağım. Öncelikle bunun için Gmail adresinizden giriş yapıyorsunuz. Tabletinizde veya telefonunuzda bulunan Gmail adresinden. Şurada gördüğünüz gibi benim tabletimde de aynı şekilde giriş yapılmış durumda. Onun ekran görüntülerine gireceğim zaten. Öncelikle buraya geliyorsunuz ve buradan herhangi bir uygulamayı seçiyorsunuz. Kelime bulmaca oyunu varmış. Mesela bunu seçelim. Yükle seçeneği geliyor. Bakın oyunu açıyorsunuz. Oyunun detaylarını, yorumlarını, kaç yıldız aldığını buradan görebilirsiniz. Yine aynı şekilde tabletinizde nasıl görüyorsanız. Bu şekilde gördükten sonra arkadaşlar yükle seçeneğine tıklıyoruz. Burada benim iki tane cihazım var şu anda. Ben tabletime yüklemek istiyorum. Bunun için yükle diyorum. Lütfen bekleyin diyor. Kısa bir süre içerisinde cihazınıza yüklenecektir diyor. Evet. Tamam diyoruz. Şimdi tabletin görüntülerinin girmiş olması lazım. Evet, gösteriyorum. Bakın gördüğünüz gibi şu anda resimli kelime bulmaca oyunumuz yüklemeye başladı. Bu şekilde tabletinize veya telefonunuza uygulamanızı rahatça yükleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve Facebook sayfamızı beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.